Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Dünya Sevgiyle Güzel kitabını okuyacağız. Dünya sevgiyle güzel. Sevgi buz gibi soğuk havada sığındığımız bir kucaktır. Sevgi gıdıklamak, oynamak ve yuvarlanmaktır. Sevgi kaybolmamak için tuttuğumuz ellerdir. Sevgi annemiz, babamız ve kardeşlerimizdir. Sevgi bize verilen en güzel hediyedir. Sevgi çok üzgünken yanağımıza konan bir öpücük gibidir. Sevgi mutluluktur. Sevgi paylaşmak, sevgi vermektir. Sevgi içtenlik, nezaket ve şefkat demektir. Dünya sevgiyle güzel. Sevgi bizi birleştirir. Sonsuza dek sürecek dostluklar sevgiden beslenir. Evet çocuklar, kitabımız bu kadar. Umarım siz de sevginin ne kadar önemli, ne kadar güzel bir şey olduğunu anlamışsınızdır.